İyi günler değerli izleyiciler. Türkiye'nin Ekonomi Televizyonu Ekotürk T V'de ben Cenk Akyoldaş, Eren Can Umut'la beraber araştırma masasında sizlerle beraberiz. Son durumları değerlendireceğiz. Borsa İstanbul tarafında yeni rekor denemeleri, sürekli yukarı bir seyir devam ediyor. Ama biliyorsunuz yukarıda da yurt dışında da e, piyasalarda bir baskı var. O da merkez bankalarının e, agresif tutumlarının hala devam ediyor olması. Geçtiğimiz hafta e, F E D tarafında ve Avrupa Merkez Bankası, İngiltere Merkez Bankası, büyük merkez bankaları tarafından faiz artımlarının geldiğini görmüştük. Çekinceler enflasyonla mücadele noktasındaki gelişmeler, son gelen veriler her ne kadar iyi gelse de tamamen bir geri adım atar nitelikte söylemler gelmediğini, hala dik durmaya çalışan bir e, merkez bankaları yönetimlerini gördük. Bugün de Japonya ve İngiltere, e, pardon, Çin merkez bankalarından e, kararlar geldi. İkisi de e, bir değişime gitmediklerini gördük. E, Japonya tarafı biraz şaşırttı. Biliyorsunuz orada getiri eğrisi kontrolü yapılmaya çalışılıyor. Oradaki makas elli baz puanla çıkartıldığını gördük. E, Bakalım önümüzdeki günlerde orası nasıl bir e, yönde gelişim gösterecek. E, Özellikle de yendeki durum hangi seviyelere doğru tekrardan evrilmesi gösterecek. yüz ellilerden yüz otuzlara gelmişti. Bakalım onların hepsi dış ticaret dengeleri açısından önemli olacak diye düşünüyoruz. Efendim Eren e, merhaba, nasılsın?
İyidir. Seni sormalı Cenk.
Dünkü futbol yorumundan sonra <laughs> nasıl sansasyonel Cristiano Ronaldo'yu çağırdın Türkiye'ye.
Ronaldo'ya kırgınım ya.
Açık mektup verdin ama çek verdin ama pek kabul görmedi galiba.
O kadar da sosyal medyada paylaştık, insan bir döner yani, hani bir, bir evet ya da hayır der yani, demedi.
<laughs> Demedim.
Üzgünüz. Yapacak bir şey yok.
Evet, işin şakası bir yana. E, neyse. E, biliyorsun geçtiğimiz hafta özellikle de Amerika'da enflasyonla ilgili gelen verilerde iyimserlik vardı. Bu iyimserlik kalıcı olabilecek mi? Veri odaklı gidiyoruz. E, son günlerde enerji fiyatlarında bir hafif toparlanma çabası var. Bir dip oluşumu e, görülüyor. E, bu dip oluşumunda acaba e, ana driverlardan olan enerji fiyatlarının benzin kaleminde e, tüketiciler tarafından nasıl bir seyre yol açabilir? E, oradan bir başlayalım. Nereye doğru evrilebiliriz? Bir yavaş yavaş gidelim.
Şimdi öncelikle e, enerji maliyetlerinde bir gevşeme e, olduğunu net bir şekilde görüyoruz.
Hı hı.
İşte e, burada bence en önemli unsur, yani bu sene zarfı içerisinde Ukrayna-Rusya savaşını bir tarafa bıraktığımız zaman resesyona ilişkin beklentilerin oldukça kuvvetli bir noktaya yükselmiş olduğu dönemlerde enerji maliyetleri baskılandı.
Evet.
Ama şimdi bugüne geldiğimizde Cenk, Öyle resesyondan falan değil mi? Baktığın zaman çok yüksek sesle dile getirilen bir unsur değil yani resesyon.
Yani daha fazla konuşulmaya başladığını görüyoruz net şekilde.
Yumuşak iniş senaryolarının daha fazla konuşulduğu bir ortamdan bahsediyoruz. E peki böyle bir unsurda o zaman enerji maliyetlerindeki bu geri çekilmenin ya da güçsüz seyrin yüz dolarlardan aşağı doğru çok fazla uzaklaşmanın en önemli sebeplerinden bir tanesi ne? Bence en önemli sebebi Çin'de yaşanan gelişmeler. Sıfır Covid politikası ki şunun şurasında da bir ay önce ya da birkaç hafta önce yaşanan süreçte ülkenin yüzde yirmi beş yüzde otuzu, toplam nüfusunun yüzde yirmi beşi yüzde otuzu karantina altına alındı.
Tabii.
Ondan sonra oradan şimdi bir U dönüşü var. Şimdi sıfır Covid politikasından vazgeçilme noktasında öyle çok kolay bir politika değil ama bunun emarelerini de çok net bir şekilde gösteriyorlar. Şimdi dolayısıyla
Bugün ilk can kayıplarının yaşanmaya başladığına dair haber başlıklarının geldiğini görüyoruz.
doğru ama onlar da artık sanki hani illallah etmişler gibi bir görüntü de.
Biraz sürü bağışıklığına doğru kaymaya çalışıyorlarmış gibi bir hava var.
E, yapacak bir şey yok ki artık yani bir noktadan sonra bütün dünya artık o noktaya gitti. Sürü bağışıklığına gitti. E Çin'de de artık bu yapılacak çünkü ekonomi noktası oldukça kötü. E,
Hatırlarsan Boris Johnson günah keçisi yapılmıştı. Böyle şey olur mu derler. Sürü bağışıklığını ilk öneren adaydı. Sonra koltuğundan oldu hatta bu süreçte. Onu oraya getirdi.
tabii o, o zamanlarda o zamanlarda tabii Covid'in Covid olduğu dönem evlerden çıkamıyoruz.
Tabii.
İşte e, Sayın Sağlık Bakanı e, her akşam basın toplantısı yapıyor.
Gün
Hepimiz oturduk böyle televizyonları falan izlediğimiz dönemler tabii ki.
vaka sayılarına bakıyoruz.
Yani şunu söylemek istiyorum. Enflasyonda en kötü geride kaldı mı? Şimdi A B D'de benzin fiyatları noktasında aslında temelinde bu yatıyor. beş dolarlara kadar neredeyse yükselmiş bir benzin fiyatı ki hatta grafiği de getirebilirsek beş dolar seviyesinden üç dolar on dört sent seviye, yani üç dolarlara kadar bir geri çekilme hareketi var.
Evet.
Bunun en önemli sebebi hali hazırda yüz otuz dolarları kadar görmüş yıl içerisindeki Brent petrolün ondan sonra seksen dolarlara kadar geri çekilmesi yatıyor.
Peki biliyorsun şeyi sormak istiyorum sana.
Bunun sebeplerini zaten sıralıyoruz.
Ee, özellikle Haziran sonrasında Amerika bir şekilde seçimler de vardı. Enflasyonla mücadelede elindeki silahları kullanmak adına stratejik petrol rezervlerinden satış gerçekleştirdi. altı ayda yüz seksen milyon varil kadar bir petrol satıldı. E, dünkü haber başında artık Şubat'tan itibaren bunu üçer milyon varil olarak geri alacağını söylüyorlar tekrardan. Çünkü bin dokuz yüz seksen dörtten bu yana en düşük seviyeye inmiş vaziyette stratejik rezervler. E, bunun e, yansıması petrol fiyatlarındaki düşüşün önüne geçer mi? Çünkü biliyorsun e, özellikle de Çin'in ekonomisinin açılmalarla birlikte yaklaşık bu toparlanması, bir tekrar büyüme senaryolarına yönelmesi e, günlük bir milyon varillik bir artışa işaret ediyor deniyordu. Bu üç milyonluk rakam, e, o, o bir milyon varillik Rakamın on on beş dolar civarında petrol fiyatı yukarı taşıması düşünüyordu. E, bu üç milyondan da ne kadar bir etki gelebilir? Bu haftalık bazda üç milyon diye değerlendirirsek, e, iş günü açısından bakarsak beş yüz altı yüz bin varil günlükten bahsediyor. Onun da bir beş yedi, beş dolarla yedi dolar arasında bir katkısı olması bekleniyor. Ne dersin bu konudaki sürece?
Cenk, iki tane şeyden bahsedecektim. İkisini de harika bir şekilde özetledin. Çok teşekkür ediyorum. Bir tanesi Amerika stratejik petrol rezervlerini kullandı. Sadece Amerika değil, Amerika ve müttefikleri.
Tabii.
Hatta buna Türkiye'de dahildi bir dönem. Şimdi e, stratejik petrol rezervleri hamlesi petrol fiyatlarını çok keskin bir şekilde aşağı doğru çekebilecek düzeyde değil.
Hı hı.
Anlık bir haber etkisinden sonraki toparlanmaları zaten o fiyat grafiklerini ben söyleyince, senin zaten ben gözlerine böyle bakınca zaten orada anlıyorum, o ışıltıdan anlıyorum. <laughs> Direkt o grafikler geliyor yani aklına geldiğini orada net bir şekilde görebiliyorum.
Görüyorsun, ben de.
Şunu net olarak söyleyelim, yani stratejik petrol rezervlerinin kullanılmasıyla beraber o düşüş yaşanmadı. Haber etkisiyle yaşandı. Ama Amerika'nın stratejik petrol rezervlerini geri, yerine koyacağına ilişkin haber akışları petrol fiyatlarındaki en azından düşüşü keser. Kesmesini ben beklerim. Ama burada bir unsur var. Piyasalar bu unsuru çok fazla konuşmuyorlar ve bence iki bin yirmi üç yılında en fazla konuşulacak olan unsur olacak. O da Çin.
Hı hı.
Sıfır Covid politikasından vazgeçiyorlar. Bu çok önemli bir unsur. Şimdi bugün Çin'de yüzde beş büyüme oranlarından bahsediliyor.
Evet.
Hatta yüzde dört buçuklardan bahsediliyor. Şimdi Çin'in yüzde dört buçuk, yüzde beş büyüdüğü bir ortamda seksen dolardan bahsettiğimiz bir Brent petrolü söylüyoruz.
Tabii. Tekrardan beş nokta birin üzerine hedeflemeye başladılar. beş nokta biri kendilerine e, hedef bölgesi olarak koyduklarını görmekteyiz.
Şimdi beş nokta bir bile Çin ölçeğinde bir ekonomi için resesyonla, yani resesyon çok e, keskin bir ifade tabii ki ama hı hı. hani durağan bir ekonomiden bahsedilmesi gerekiyor. Yani Çin'in çift haneli büyüme rakamlarından bahsettiğimiz ya da en azından oralara yakın büyüdüğü bir dönemdeyiz de biz çok net bir şekilde gördük. Şimdi
Ki bu arada Dünya Bankası da bugün rapor yayınladı. O raporda da Çin için e, büyüme tahmini iki bin yirmi üç yılı için yüzde dört nokta beşten dört nokta üçe indirdi.
e, çok katıldığım bir unsur değil.
Biraz bu raporlar geriden geliyor sanki Dünya Bankası ve I M F raporları sanki biraz gecikmeli geliyormuş.
Raporlar çok geriden geliyor. J P Morgan'ın raporu var.
Hı hı.
yüzde dört nokta yediden yüzde beş nokta dörde mesela revize etti o da iki bin yirmi üç yılında. Neden? Sıfır Covid politikasından vazgeçiyor. Şimdi bakın, sıfır Covid politikasından vazgeçilmesi öyle e, çok kolay değil ama gerçekleşirse tam olarak gerçekleşmesini beklemem. Bir buçuk milyarlık nüfustan bahsediyoruz ama kademe kademe bile bunun gerçekleşmesi küresel ölçek için ciddi risktir. Çünkü Çin ekonomisinde güçlü bir büyüme söz konusu olabilir. İkincisi, bu büyüme özellikle de enerji emtialarına ilişkin talebi arttıracağı için dünyanın en yüksek petrol ithal eden ülkesi çok doğal olarak Çin. E Çin'de büyüme temposunda ciddi anlamda kuvvetlenmesi demek petrole olan talebin artması demektir. Bu unsur petrol fiyatlarını yeniden yukarı doğru iter. Böyle bir gelişmeyle beraber A B D'de yine Benzin fiyatlarında yükseliş hareketleri yaşanır. Küresel atmosferde hani bir, bu en kötünün geride kaldığına ilişkin yorumlar çok kolaylıkla şu anda yapılıyor ya. Neden? Çünkü yüzde dokuz nokta bir görülmüş bir Amerikan enflasyonunda biz yüzde yedi nokta bir seviyesine gelmişiz. E şimdi geri çekilme esnasında çok kolaylıkla şunu söylersin, en kötü geride kaldı. dokuz nokta bir, yedi nokta bir. iki puanlık düşüş. İyi de e, biraz öteyi görmek lazım. Şimdi dolayısıyla bence iki bin yirmi üçün en önemli gündem maddesi tabii ki şu an için en önemli gündem maddesi. Yani artık bugün yapılacak olan yorumların başına mutlaka ceteris paribus kelimesini koymamız lazım. Ne demek Türkçesi? Tüm şartlar sabit kalmak koşuluyla. Ama siyah kuğular döneminden geçtiğimizi de unutmayalım. Ama diyelim ki bu atmosfer tümüyle korunuyor. Çin'in sıfır Covid politikasından vazgeçmesi ve özellikle de ekonomik büyümeye tamamen kanalize olduğu bir ortamda enerji maliyetlerindeki yükseliş hareketinin yeniden baş gösterme ihtimali var. Ukrayna-Rusya savaşı öyle iki bin yirmi üçte sen mesela tamamen sonlanacağını ve anlaşmazlık biteceğini düşünüyor musun?
Evet. Yok ama e, yani gördüğüm kadarıyla bir bugünkü haber başlıklarında Almanya ve Polonya e, Rusya'dan yine petrol almak yönünde girişimlerde bulunmaya başladıklarını gösteriyor.
Çok düşük bir olasılık.
Bu da e, bir nasıl diyeyim iyimserlik senaryosunun pompalanmaya çalışıldığını, ben yani sanki eğer ana oyuncu Almanya Avrupa Birliği tarafında o topa girmek istiyorsa birazcık da belki biraz e, savaşın profili biraz daha düşebilir diye düşünüyorum ben.
E biz şimdi,
Ama tamamen e, biter mi? Ben biteceğini düşünmüyorum. Sana katılıyorum.
e biz şimdi niye son dönemde enerji krizini mesela konuşmuyoruz? Özellikle Avrupa cephesinde dikkat edersen gündem maddelerinden rafa kalktı.
Tabii.
Bunun bir tane sebebi var. Petrol, özellikle doğalgaz stoklarının şu anda dolu olması.
Dolu olmaz tabii canım.
Tamam dolu da e, bu stoklar kış geldi. Havalar soğudu. Fabrikaların çalışması lazım. Bu stoklar bitmeyecek mi? Bu stokları bittikten sonra yerine nasıl koyacaksın? Oradan, buradan, işte Azerbaycan'dan, işte gemilerle L N G, sıvılaştırılmış falan, bunlar ciddi maliyetli ürünler.
Azerbaycan'ı devreye alıyorlar. Birazcık da işte bypass noktası olarak Türkiye sanki kullanılmaya çalışacakmış gibi hikayesi başladığından beri biraz daha sakinlemiş gibi gözüküyor. Tabii bu gerçekleşir, gerçek, bu bir senaryo, e, o gerçekleşip gerçekleşmeyeceği zamana bağlı bir şey. E, bu arada demin Covid konusunda bahsederken Çin'den mesela protokollerde de ciddi değişiklikler olduğunu görüyoruz. Mesela e, Devlet Konseyi'ne bağlı müşterek salgın koruma ve kontrol mekanizması ölüm nedenlerinde tespitinde uygulanacak yeni standartlara dair genelge yayınlamış. Bu genelgeye göre eğer hastanın ölümü gerçekten Covid'den değilse, e, hasta Covid de dahi olsa e, bunu Covid'e bağlı ölüm olarak değerlendirmeyeceklerini, virüse bağlı ölüm olarak kayda geçirmeyeceğini bildirmişler. Yani burada da artık orada da istatistikleri yavaş yavaş sanki manipüle etmeye başlayacaklarmış gibi gözüküyor. Şu anda son yirmi dört saat içinde bin dokuz yüz doksan beş vaka görülmüş, iki tane de can kaybının yaşandığını belirtelim.
Ee, Çin'deki yaşanan gelişmeleri yakından takip edelim. Hı hı. İzleyicileri kesinlikle uyarıyorum. Öyle e, A B D'de ve tüm dünyada enflasyonda en kötünün geride kaldığına ilişkin yapılan analizler e, şu anda çok iyimser geliyor bana şahsen. Hı hı. Bugünden iyimser geliyor. Çünkü iki tane unsur var. Bir, Çin'deki büyüme temposunun iki bin yirmi üç yılında artma ihtimali bir hayli kuvvetli. Beklentilerin de ötesine geçebilir. Zaten sen de çok net biliyorsun evet. ki neredeyse her ay, bazen iki ayda bir, bazen üç ayda bir bu küresel ölçekteki kurumlar, Dünya Ekonomi işte, Örgütü, Dünya Ticaret Örgütü, I M F sürekli revize etmeyi, verileri revize etmeyi, güncellemeyi severler. Dolayısıyla Çin bence beklentilerden daha kuvvetli büyüyecek önümüzdeki yıl. Ve diğer taraftan da Avrupa cephesinde şu an konuşulmayan ama stokların azalmasıyla beraber konuşulmaya başlanacak bir enerji krizinin yeniden gündeme gelme ihtimali oldukça kuvvetli olduğu için enerji kaynaklı, arz, enerji arzı kaynaklı enflasyonist baskının iki bin yirmi üçte de sıkça konuşulacağı bir dönem olacağını ben düşünüyorum.
Mümkündür. Bunu biraz zaman gösterecek. Bir diğer enflasyonist baskı olarak değerlendirici merkez bankalarının üzerinde e, gayrimenkul fiyatlarındaki artışlar. Bunu destekleyen noktada biliyorsun e, mortgage'larla e, o para bolluğunun getirmiş olduğu ve yaşam standartlarındaki e, Covid'in getirmiş olduğu etkiyle beraber bir evlerde devinim yaşanmıştı. Taşınma hikayeleri e, olmuştu. İşte daha kırsal, daha bağımsız yaşamaya yönelik insanlar e, evirmişlerdi hayat standartlarını. Bunun getirmesi beraber ciddi bir fiyat artışı olmuştu. Sonunda da merkez bankalarının faiz arttırımlarıyla beraber baktığım zaman A B D otuz yıllık e, mortgage oranını değerlendirdiğimiz bir grafiğimiz var. Bu da önemli çünkü birazdan e, kısaca da olsa Amerikan bankacılık sektörüne de kısa bir göz atalım önümüzdeki dönem için. Çünkü Aralık ayı e, oldukça kötü geçiyor Amerika bankacılık sektörü adına baktığımızda. Çeşitli riskler görülüyor ki piyasa bunu fiyatlamaya çalışıyor. E, burada da mortgage'la ilgili bilgileri bizimle paylaşırsan sevinirim.
Bu konu çok konuşulan bir konuydu. Çünkü e, Amerika'da ekonominin kalbinde de yine yatan unsurlardan bir tanesi gayrimenkul sektörü. Hemen hemen tüm ekonomilerde bu şekildedir ama e, A B D gibi, Türkiye gibi özellikle e, bu ülkelerde gayrimenkul sektörü can damarlarından bir tanesi. Hatta enflasyon,
Tabii iki bin sekiz krizi mortgage'dan dolayı kaynaklı çıkmıştı.
tabii mesela misal diğer e, diğer tarafa bakalım mesela.
Subprime mortgage.
Bugün son dönemde yaşadığımız o yüksek enflasyona baktığımız zaman mutlaka kira tarafına da bakıyoruz.
Tabii.
Şimdi kiralarda bir oynama var mı yok mu diye değerlendiriyoruz değil mi? Hı hı. Şimdi eğer kira fiyatlarında, yani kiralarda bir artış yokken enflasyonda bir yukarı doğru hareketlenme olduğunda hep şu yorumlara da yapılıyordu. O zaman enflasyondaki bu yükseliş kalıcı olmayabilir ve yeniden geri çekilebilir. Yani hem kiralar noktasında hem hı hı. gayrimenkul fiyatları noktasında A B D'de hem büyüme hem de enflasyona ilişkin ciddi bir ilişki söz konusu. E şimdi tabii yüzde yedilere kadar yükselmiş bir mortgage tahvil mortgage getirilerinden bahsediyoruz.
yedi nokta sıfır sekize kadar yükselmişti.
Aynen öyle. E, tabii zirve seviyeler, yani bu seviyeler neredeyse iki bin iki yılındaki zirve seviyeler. O zamanlarda yedi on üç seviyelerindeydi.
Tabii.
E, tabii Fed'in e, enflasyonla can siperhane.
Ki bu seviyeler aynı zamanda iki bin sekiz mortgage krizi öncesindeki geçmiş son iki yıla bakarsan o dönemde altı seksen altı altmış bandında gidip gelen bir e, mortgage faizine işaret ediyor.
Doğru.
Şimdi burada şunu da unutmamak lazım. Faizin ne kadar yüksek olması sizin taksit ödemenizin o kadar yüksek olmasına sebebiyet veriyor.
Doğru.
E, burada da bir süre sonra teminatlar, e, yani faizler yüksekliği ödemeler açısından sıkıntı yaratabiliyor. Neden diyeceksin? Çünkü bu Fed'in almış olduğu, e, atmış olduğu adımlar iş piyasasına sıkılaştırmaya getirecek. Sıkılaştırmanın ardından ne olacak? İşsizlik artacağı beklentisi var. İşsizliğin artması da ne yapıyor? Burada belki bu mortgage taksitlerinin ödenememe durumunu gündeme getirebilir. E, onu da birazdan değerlendiririz.
E tabii ki iki bin bir iki bin iki küresel krizinde öyle Fed'in bir anda faizleri arttırmasıyla beraber, o zamanlar faizler düşük.
Tamam. Tabii.
Ee, insanlar bir, bir evi var, ikinci evi var, üçüncü evi de alıyorlar. Ne de olsa fiyatlar sürekli yükseliyor, maliyetler de oldukça düşük, e, talep de var. E, dolayısıyla bir noktadan sonra fiyatlar şiştiğinde, talep kesildiğinde, Fed'in de faiz arttırdığı bir dönemde balonun tamamen patlamasıyla beraber dünya ekonomik krize net bir şekilde girmiş oldu.
Bir de hatırlıyorsan evin değeri artınca size bir line açıyorlardı. Yani sizin eviniz iki yüz elli bin dolardı.
Tabii.
üç yüz elli bin dolar çıkınca yeniden değerleme yapıyordun. yüz bin dolar size yüz bin dolar ekstra bir kaynak verin. İşte evinizi yenileyin, arabanızı yenileyin, başka şeylere harcayın. Böylece bir üst üste koya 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 bir noktaya gelmişler. Sonunda o, o silsile işte teminatların e, sağlıksız olduğu ortaya çıkmıştı.
Zaten sorun orada.
Hı hı.
Gayrimenkul sektörü, şimdi iki bin bir iki bin iki küresel krizi gayrimenkul sektörü krizi değildi.
Değildi. O teknolojinin peşinden geliyor.
O neydi biliyor musun? O, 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 onun kelimesi, doğru kelime şuydu. Türev ürünler kriziydi.
Evet.
Yani gayrimenkul sektörüne bağlı türev ürünler kriziydi. Olmayan varlıkların satılmasıyla beraber ciddi anlamda bir kriz söz konusu. Tabii şu an konumuz o değil ama gelmiş olduğumuz noktada e, mortgage e, faizinde bir gevşeme var. Bu gevşeme de oldukça normal.
Evet.
E çünkü Fed'in enflasyonla mücadele noktasında can siperhane atmış olduğu adımlar, işte yetmiş beş baz puan masada değil dendiğinin aynı haftası ya da bir hafta sonrasında elli değil yetmiş beş baz puan arttırdığı bir dönemde işte gidip de iki yetmiş yedilerden yüzde yedi seviyelerine kadar yükselmesi normal. Ciddi bir sıkılaştırıcı politika ve son dönemde yapılan sözlü yönlendirme. yetmiş beş baz puandan elli baz puanlık faiz arttırımına geri çekilmesi, hatta ve hatta iki bin yirmi üç yılına ilişkin tavan faiz oranında bile sözlü yönlendirmeye gidiyor olması Fed'in. beş beş yirmi beş bandı dediler net bir şekilde. Olur olmaz ayrı mesele, gelişmelere bakacağız ama kuvvetli bir sözlü yönlendirme söz konusu. E, dolayısıyla mortgage faizlerinde de bir gevşemenin oluşma ihtimali oldukça doğal ki ben bu gevşemenin yüzde beş seviyelerine kadar da geri çekilmesini bekliyorum. Mortgage tahvil faizlerini izlerken de mutlaka izleyicilerimiz şeye baksınlar. A B D tahvil getirilerinde otuz yıllık hı hı. tahvilin getirisine baksınlar. Çünkü otuz yıllık tahvilin getirisiyle mortgage tahvili Neredeyse birebir eşleşen, öyle iki yıllık on yıllıklar değil, daha uzun vadeli tahvilin getirisi etkiliyor burayı.
Bu arada bu yetmiş yedi baz puanlık düşüş yaşanmış. Ocak iki bin dokuzdan bu yana görülen en büyük beş haftalık düşüş serisi olmuş. Ee, onu da belirtelim.
Bir de tabii burada şey de var. Sadece Fed'in faiz indirimleriyle e, açıklanacak bir durum da değil. İki tane unsur var. Bir, faiz indirimi diyorum, özür dilerim. Faiz arttırım hızını yavaşlatarak açıklanacak bir durum da değil. Yani sadece bu etkili mi? Tabii ki etkili ama diğer tarafta uzun vadeli enflasyon beklentilerini de aşağı doğru çekti Fed. Şimdi bunu da net bir şekilde dikkate almak lazım. Çünkü on yıllık tahvilin getirisinde, özellikle de otuz yıllık tahvilin getirisindeki son dönemdeki bu gevşeme hareketleri hep evet. enflasyona yönelik ileriye dönük beklentilerin aşağı doğru revize edildiğini de gösteriyor. O bakımdan dolayıdır ki tahvil getirilerinde, mortgage destekli tahvil getirilerinde bir miktar daha geri çekilme görülürse bu benim için şaşırtıcı olmayacaktır.
Ee, buradan hemen dönüp bir de e, Amerikan bankacılık sektöründeki bir kızarıklık var. Aralık ayı pek iyi geçmiyor onlardan baktığımız zaman. Neden? E, bunun arkasında yatan faktör işte birinci çeyrekte bir resesyon beklentisinin fiyatlanması. İş piyasasındaki daralmanın geleceği, getireceği e, işsizlik sorunlarının yaşanması, yine faizlerin yüksek kalmaya devam edeceği beklentisiyle beraber e, değişken faizli daha önce geçmişten gelen riskli bonolar tarafındaki e, borçlanmalarda default riskinin yükselmesi gibi faktörler şimdiden fiyatlanmaya başlamış vaziyette. E, bu grafiği yansıtabilirsek S and P beş yüzdeki e, dahil olan e, şirketlerin bankacılık sektörünü değerlendirdiğimizde geçtiğimiz e, Aralık bu Aralık ayın Aralık ayında e, Aralık ayında yüzde beş nokta altı S and P beş yüz düşerken bankacılık sektörü yüzde on bire yakın düşüş kaydetmiş.
dört numaralı grafiği yansıtalım.
Bunların içinde Bank of America yüzde on altı, Wells Fargo yüzde on dört, Citigroup yüzde sekiz buçuk, J P Morgan yüzde altı nokta dört gibi düşüşler kaydetmiş. Şimdi e, baktığımız zaman bu hakikaten acaba e, sorusunu gündeme getiriyor. Keza e, Amerikan bankacılık sektöründeki durum böyleyken bir son on yıllık periyoduna değerlendirirsen burada da defter değeri açısından e, kıyasladığımızda bankacılık sektörünü iki bölüme ayırıyoruz. Bir kıta Avrupa'sıyla Amerikan sistemini kıyaslamasını, onu da ben sana bırakayım istersen. iki bin on dörtten bu yana, iki bin on ikiden bu yana nasıl bir e, seyir gerçekleşti? dört numaralı grafiğe bakarsan e, oradaki gelişmeler bizim için kıymetli. Özellikle orada yatırım bankacılığının kuvvetli geldiğini ama Avrupa'daki e, perakende bankacılık tarafının oldukça çuvalladığını söylemek mümkün.
Kesinlikle öyle ya. Benim burada zaten dikkatimi çeken bu grafikte en önemli unsur ki zaten sen de de yayın öncesinde konuştuğumuz bir unsur vardı. Amerika bankalarının Avrupa bankacılık sektörüne göre daha iyi performans gösterdiği. Çünkü yapılan uygulamalar, atılan adımlar ve diğer tarafta dediğin gibi perakende bankacılık ve yatırım bankacılığı arasında da ciddi anlamda bir fark söz konusu oluyor. Çünkü faiz oranlarında bir artış var, kredi hacminde bir daralma söz konusu oluyor. Bu perakende bankacı, bankacılık noktasında çok pozitif bir şey değilken hı hı. E, diğer tarafta yatırım bankacılığında özellikle tahvil, hisse senetleri e, cephesinde ki aslına bakarsan öyle hisse senetlerinde de çok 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 kötü bir yılda özellikle A B D cephesinde E, geride de bırakmıyoruz. Yani pozitifte bir yıl. Yani öyle Fed'in çok ciddi anlamda faiz arttırdığı bir dönem, para arzının ciddi anlamda kestiği bir dönem ama yine de hisse senetlerinin o zirve seviyelerden çok kuvvetli sayılabilecek aşağı yönlü geldiği de bir dönemde değil yani.
Hı hı. E, aynen öyle. E, baktığımız zaman burada da dikkati çeken e, Amerikan tarafındaki bankaların e, defter değerinin üzerinde son on yıldaki on yıl önceki değerlemede şu anki değerleme arasında baktığımızda pozitif tarafta olduğunu görüyoruz. Avrupa tarafının ise negatif tarafta olduğunu, ciddi bir farklılık var.
Orada bir farklılık var. Yani
Biz de burada Avrupa bacağı olduğumuz için e, biz de de diyoruz ya on sene önceki çarpanlarla şu fiyatlarla girmişlerdi. Şimdiki bizdeki çarpanlar zayıf diye bahsediyorduk. Onun yan etkileri olarak yansıtmak gerekiyor. E, yönetmenim uyarıyor, süremizi çok aşmışız. E, bitirdik, evet.
çok açtık.
Teşekkürler yorumlar için, katkılar için.
Ben teşekkür ederim.
Evet efendim, bir programın daha sonuna geldik. Bir başka yayında tekrar görüşmek üzere. Herkese bol kazançlı günler. Hoşça kalın.